Bir dakika arkadaşlar.
Diliyorum. Öncelikle bu kutsal günlerde Muharrem ayının başında böyle adaletsiz, hukuksuz, haksız bir işlem olmasaydı. Sizden benim ricam bu haklı hukuksal durumunuzu muhafaza etmeniz. Bu şekilde gösterilere hukuk çerçevesinde devam etmeniz. Size karşı Himmet Bey de burada dışarıdan gelecek her türlü baskı emniyet kuvvetleri tarafından bertaraf edilecektir. Himmet Bey'le biz irtibat halindeyiz. Arkadaşlarımız da irtibat halinde. Allah'tan size sabır diliyorum. Hak, hukuk, adalet diyorsunuz. Benim de inancım hak, hukuk, adalet en kısa zamanda tecelli edecek.